Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Super Dino ile birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Yapı kapışması yapacağız. Birinci bölümü güzel oldu. Sevdik biz. Umarım siz de sevmişsinizdir. Biz yeni bir video yapalım dedik. Güzel oldu dedik. Şimdi bunun daha serisi gelecek. Devam edecek. Çünkü bayağı sevdim ben. Şimdi ilk temamız ne olsun?
Otobüs.
Otobüs mü?
Evet.
Ne ara hemen buldun da otobüs ne alaka? Tamam.
Otobüsleri severim. Hadi.
Tamam o zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan başlayalım otobüse. Ama önce süremiz kaç dakika olsun? 7,5 olsun.
7,5.
Tamam. Oh, aynı anda bulduk. Şimdi süreyi başlatacağım. Başladı. Dur, başlamadı. Başladı. Başlattım. Otobüs yapacağız. Bu bir belediye otobüsü olsun. Hayır, insan niye otobüs der ki? Araba der, bir şey der.
Araba desem 10 dakika veririm.
Of. Amaç zaten kısa bir zamanda yapmak.
Sen de kısa bir zamanı abartma yani.
Şöyle. İyi.
Bu otobüsü bitirebilirsem ben kazanırım bu arada.
Niye?
Güzel olacak.
Vallahi orasını burasını bilmem kimin kazanacağını ama benimki güzel oluyor, onu biliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Otobüs.
<laughs> Ya. Hangi renk yapıyorsun?
Sana ne?
Kesin sarı yapıyordur bu ha. Bak eminim %99 sarıdır. Çünkü nereden biliyorum? En sevdiği renk sarı ve de bunca zamana kadar hep yapılar, arabayı falan genelde sarı yapar. Hep. <laughs> Ne mi alaka, sarı deme.
Ne alaka?
Sarı.
Ben belki okul otobüsü yapacağım.
Al sarı arkadaşlar ya. Şimdi ben şöyle bir şey yapayım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım. Yani iyi oluyor gibi. Şurası kötü oldu be. Şimdi şey koyacağız. Işık mışık.
Benimki şu anlık bir kutu oldu. Ama içini ve dışını yapınca güzel olacak.
Aynen kutu gibi oldu. Benimki de.
Şu an sadece kutu gövdesini yaptığım için kutu gibi gözüküyor.
Şöyle yaptım. <laughs> Yok arkadaşlar, televizyon izler gibi oldu ama. Yanlış yeri kırdım.
Tamam arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapıyorum. Kaç dakika kaldı? 2 dakika mı? Ay hemen çok az kaldı. Hemen kapatayım şuraları. Arkadaşlar şimdilik içi böyle gözüküyor. Yani pek güzel olduğu sayılmaz. Az bir dakikamız kaldı. Siz böyle izliyorsunuz da videoyu. 2 dakikalık mesela 7 dakikalık olanları siz 3 dakika 2 dakika falan izleyeceksiniz. Çünkü biz orada kesiyoruz. Yoksa video çok uzun olacak. Ona bakarsak. Uy benimki şahane oluyor ama.
Bunu söylemenin ne yararı var?
Ne? Allah. Şahanesine mi? <laughs> Yanlış oldu. Böyle yapmayacaktım. Şöyle yavaştan şunları da ekleyelim. Böyle buraları kapısı falan olacak. Neyse dıştan görünüşü de şimdilik şöyle. <laughs> Hiçbir şeye benzemiyor. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar şimdilik böyle oldu. Yani bitmek üzere süremiz. Son 1 dakikamız var. O da bitecek. Ha bitti bitecek yani. Benimki de bitti sayılır. Yani pek de güzel olduğu sayılmaz. Elimden geleni yaptım. Şimdi hemen devam etmeliyim. Arkadaşlar ben şimdi ne koyacağım? Bunu anlayan anlar. Bunun ne olduğunu lan çıkamıyorum. Anlayan anlasın. Şöyle. Şöyle. Yani pek de anlaşılmaz bir şey değil. Genelde oluyor. Ben zaten böyle otobüsleri seviyorum bunun olduğu. Bunun arkasında da olmaz bu şoför şeyi. Tamam oldu. Böyle gider. Şöyle bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Benimki bitmek üzere. Bakayım kaç dakikamız var. Son 30 saniyeymiş. Yok 35 saniye. Bitmek üzere, bitmek üzere. Yetiştiremeyecek miyim? Yok ya, yetiştirdim. Allah, çok önemli bir şey unuttum.
Benimki bitti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Tamam hemen Allah. Ne olsun? Süre de bitti.
Tamam.
Allah, pek yetiştiremedim ya. Önce kiminkine bakalım.
Ben geleyim.
Arkadaşlar size de pek gösteremedim. Otobüsün böyle bir şey. Yani.
Yere baka baka geliyorum.
Şu tekerleri şey olmadı.
Beni yönlendir.
Tamam. Şöyle plakası.
Bakayım mı?
Rastgele şu son yeri yapamadım. Rastgele bir sayı yazdım.
Bakayım mı?
Heh, bak.
Şimdi.
Bak bakalım nasıl.
Dış görünüşü iyi. Arka plaka nerede?
O yetişmedi. Arka plakaya gerek yok. Zaten önden anlarlar. Bak senin otobüsünde yoktur bunlar. Tablet var bende. Bak.
Tablet mi o?
Evet.
Ben o zaman ay pardon. Hemen geri döşüyorum.
Çabuk. Onun bir tanesi 5000 lira.
Aynen.
Hadi koy.
Şu koltuğu da koyayım mı?
Lan koltuğu da mı kırdın?
Birinci puan kırma sebebini açıklayayım mı?
Direksiyon mu yok? Ne?
He, direksiyon nerede? Ben böyle cama yapışıp izleyecek miyim?
Yok yapışmayacaksın bak. Şöyle oturuyorsun. İstersen tepesine çık sürüyorsun.
Bir de akşam oldu diyelim. Bu ikinci puan kırışım. Bu arabanın içinde ışık yok. Bu tekerlekler çok alçak. Bu küçük bir tümsek çıkamaz yani. Direkt tampon gider.
Ya tekeri sonradan yaptığım için onu yapamadım.
O yüzden ben 10 üzerinden 7 veriyorum.
Hadi seninkine geçelim. Üzerinden 7 mi?
Evet.
Bundan sonra o zaman söylemeyelim. Direkt kendi yerimize yazalım puanı. Değiştirmeyelim.
Tamam.
Veya başka bir yere yapalım. Ne?
Şuraya bak. Burası otobüsün yeri değil. Bura durak merdiveni. Bir gelsene.
ADS ne?
Adana Demirspor.
<laughs>
Bu merdiven durak merdiveni. Durak, böyle durakta merdiven var. Otobüs oraya geçiyor. Geliyorlar.
Öncelikle bu otobüsün camı yok. İnsanın içi daralır. Ve de ben şunları ekliyordum, zaman yetmedi.
Önde var ya. Şuraya mı cam koyayım?
Ben butonları ekliyordum. Zaman yetmedi lan. Açılsana kapı. Hı. Öncelikle oha. Güzel düşünmüşsün ya.
Neyi?
Direksiyonu ben düşünemedim hiç. Ne yapsam diye düşündüm, tabela koyacak.
Bak benim akşam olunca aydınlatmalarım var yukarıda.
Kır şunu.
Ama bloğumu bulamadım.
Kapalı sayarız orayı.
Dur ben hemen döşeyim.
Hı, kapalı. Şöyle buradan da çıkılıyor mu? Evet. Şimdi bu otobüsün yolcu kapasitesi 4. Çok az.
Biz minibüsüz.
Ve de insanın içi daralır. Oturuyoruz böyle. Bu arabaya binerim daha iyi. Yani 4 kişilik otobüs mü olur? Yani
Bizimki minibüs ki.
6,5'luk bir şey var bunun.
Seninkinden daha detaylı ama.
Öncelikle 2 puanımı şeyden kırdım. Koltuklardan, yolcu kapasitesinden. Bir puanı
Şu adamın dibine koltuk mu koyayım?
2 puanı da camlardan kırdım. Ve de başka kırılacak bir şey var mı bakayım?
Bak şimdi 5 kişilik oldu. Bak.
Hani? Yok.
Bak bu benimkinin burası bagajı hatta.
Ya ne yapayım, bagaj magaj olmaz. Ya üf, şu kapı çok gıcık. Oğlum.
Otomatik kapı işte. Daha ne bekliyorsun? Ya!
Kapıysa kapı.
Ne yapıyorsun? Düşün.
Al. Gel şuraya. Öncelikle bu önü biraz kötü yani. Bunlar olmamış farlar. Şöyle iki tane yani.
Bence olmuş.
Otobüsün görünüşe bak ya.
Benim tekerlerim daha mantıklı ama.
Benim sonradan ekledim diye olmadı. Üstüne bakalım. Öncelikle üstü böyle şey, nasıl desem şu.
Aydınlatma veriyor işte.
Dışarıya da veriyor. Hiç tasarruflu değil. 6 puan. Sen kaç verdin ki bana? Vermiştin.
7.
7 mi? Allah, yine ben kazandım. Oley. Ben kazandım. 1-0.
Şey bir dakika. Ama senin şu tümsek tampon yerleri bence 2 puan kırılmalık bir yer.
Oraları dikkate alma. Artık verdin, öyle önce düşünecektin.
Çok hızlısın.
Geldik.
Çok hızlısın. Aşağı uçtum. Çok hızlısın. Duvar kırıldı, aşağı uçtum.
Oha.
Gidiyorum.
Allah, otobüs kaza yaptı, olamaz. Otobüs kaza yaptı. Hayır. Çok kötü oldu.
Bir gelsene. Bir yanıma gelsene. Şuradan bir baksana.
Arkadaşlar şimdiki temamızı ben seçeceğim. Bir dakika biraz düşüneyim. <laughs> Ya.
Hadi.
Aa, Creeper. Yeşilden aklıma geldi. Creeper hadi. Creeper yapacağız. Hadi baş.
Dur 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 dur. Bir dakika bir bekle.
Süremiz bu sefer
Yaptım.
Ne oldu? Bir şaka yapalım dedik.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz Creeper yapmaya. Süremiz kaç dakika? 9 dakika olsun mu?
10 olsun bence ya.
13 biraz, neyse tamam 10 olsun. 10.35. Başladı. Allah. Arkadaşlar önce zaten şeyden yapılır. Yani Creeper neyden yapılacak? Bundan yapılır. Tamam. Böyle bir şey olsun. Öncelikle şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar bunda bence birbirimizinki biraz benzer. Yani Creeper çünkü neyden yapılacak?
Şimdi ben blok arıyorum.
Arıyor musun? Süremiz var, unutma. Üstünde şöyle kapatacağız. Şöyle çok da büyük olmasın da. Ben pek büyük olsun istemiyorum.
Ay.
Ne oldu? Zor mu geldi? Arkadaşlar şimdilik şöyle bir şey oldu. Yani güzel <laughs> gibi. Benim koca kafalı oldu. Şöyle. Allah. İçini ben bunlarla yapacağım. Bu blokla. Arkadaşlar hep bu blokla yapmayacağım. Bittiğinde gerilerini döşeyeceğim. Hii, düştüm. Creeper dediğin böyle olur be. Son 5 dakika kalmış. Şöyle yapsam. Yağmur yağıyor ya. Sonra şuraya da şöyle bir şey yapsam. Arkadaşlar ben bunu niye istedim ya? Çok zor. Super Dino kesin bir şeyler yapıyor.
Creeper.
Ya düzgün şeyler söyle artık. Açık ve net ol.
Yapı yaparken ne söyleyebilirim?
Ne mi? Ne yaptığını?
Creeper.
Neyse şöyle güzel olduğu gibi.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu, bitti. Çok kötü oldu ya. Bu ne?
Benimki biraz yavru creeper gibi oldu.
Ha 10 9.
Benimki bitti.
Bitti mi?
Dur şu envanteri temizleyeyim. İlk sen mi geleceksin?
Tamam ben geleceğim.
Dur daha gelme.
Benim koca kafalı ya.
Heh, tamam.
Hemen ben de temizleyeyim ya. Tamam.
Sol taraftan gel.
Bana göre sağ bu arada. Geldim. Gelemedim, geldim. Şöyle. Dur sürpriz olsun.
Başını öne.
Dur.
Gel.
Maske takayım.
Arkadaşlar maske taktım. Şu an göremeyeceğim. Gel. Gel. Ya. Şu. <laughs> Yazık ya. Geldim. Selam kardeş. Bir maskemi çıkartayım da. Nasıl göz be? Hiç benziyor mu? Bakalım benziyor mu? Ben ilk başta ne yapmıştım biliyor musun? Çok kötü
durdu ama. Şöyle yaptıydım.
Ya bana yapma. Benimkini de gösterme.
Bu yok diyelim.
Kafası gösterme.
Tamam zaten göstereyim. Kafası yok diyelim. Direkt vücudun üstüne böyle bunu koyduydum.
Duvar kırıldı.
Gel boş ver. Gördün mü? Direkt böyle bir şey yaptıydım. Bakıyorum yani. Düz renk olmuş.
Buna zamanım kalmadı.
Benimki iki bacaklı.
Creeper'ın dört bacağı vardır.
Evet. İçine bakıyorum. Bu patlamıyor.
Puan kırmam için bir neden buldum.
Bu creeper patlamıyor.
Ya heykel bu.
Ne yapayım?
Öyle bir şey yok bu arada.
Gel gel.
Sen patlayacak diye bir şey demedin.
Dur ben puanımı yazayım şuraya.
Benim oraya yazmayacak mısın?
Yok buraya yazacağım. Görme diye. Ben yazayım ben. Arkadaşlar ona bu puanı verdim.
Hadi geliyorum.
Hayır dur. Allah hemen aldım. Ya. Hı, gel.
Maskeyle geliyorum.
Kimsin sen?
Creeper.
Gel. Hı-hı.
Ne haber kanka?
Gel. Çıkart maskeni. Heh. Şimdi böyle bir şey oldu. Suratı çok kötü.
Bu ne?
<laughs>
Renk ayarı da uymamış bunun.
<laughs> Hiç uymadı.
İçine TNT koymak için yani şey mi yaptın?
Bak.
Sakın bunları patlatayım deme, harita gider.
<laughs>
Şimdi burada TNT yokmuş. Buraya ev yapabilirsin.
Var var, TNT var. Bak.
Şuraya şöyle şey.
Bak TNT'ler bak. Hep var.
Şuraya şöyle yapınca buraya ev oluyor zaten.
Al ev.
Şimdi şu ayaklardan 2 puan kırarım. Creeper'ın
4 ayağı olur.
aynen. Renk uyumunu çok yapamamışsın.
Hiç yapamadım.
Ama ben renk bile yapmadım. Ama böyle sen böyle yapınca daha kötü olmuş yani.
Ya gözleri, ama gözleri olacaktı.
Gözleri çok büyük olmuş.
Baksana.
Gözleri aynı olmuş ama çok büyük olmuş.
Aynen ya. Şarjım bitiyor.
Dediğim gibi ben puanımı yazıyorum o zaman.
Dur ben patlatayım şunu.
Hayır, patlatma.
Patlıyor bak. Yazdın mı puanını?
Evet.
Hadi gel o zaman.
Bir dakika. Benim oraya gelme.
Gelmiyorum. Hadi.
Tamam.
Hı.
Yarmışsın. Bıçak mı geçirdin ortadan?
Gel. Burada.
6,8.
Seninkini çok merak ettim. Lan. Burası mı?
Hı hı.
Çok merak ettim ya. Bana kaç puan yazdın? Kaç bu? Şuradan mı?
5,8 mi?
Dediğim gibi ayaktan bayağı bir puan kırdım.
Ya benimki de 6,8'di ya.
Ayaktan puan.
Ama iki ayaklı diye hatırlıyordum ben.
Yani benim gibi Creeper koyup şey yapsaydın, böyle babayı hapsetseydin, böyle işkence çektirseydin, tokatlasaydın, sen de yapardın. Bir de ben Creeper'ın 4 ayağı olduğunu ezbere biliyorum.
Merhaba.
Çekil şuradan. Şuna eziyet çektireceğim. O zaman berabere mi bitti?
Evet, berabere dostluk kazandı. Arkadaşlar bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu seferki berabere gitti. Sen niye uçup duruyorsun ya? Bu seferki berabere bitti. Dostluk kazandı. Bir dahaki sefere ama ben kazanacağım inşallah. Uf, hareket bak.
Tıs çık tıs tıs çık tıs. Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Devamı gelecek arkadaşlar.